Merhabalar, Nefis Tarifler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu videomda çok pratik bir kahvaltılık olan otlu pişi tarifi vereceğim. Şimdi tarife geçelim. Pişinin hamuru için kabın içine bir tane yumurta, 2 dilim beyaz peynir, 2 dilim rendelenmiş kaşar, yarım su bardağı süt, 1 çay kaşığı toz biber, 1 çay kaşığı tuz, 1 paket kabartma tozu ve çeyrek bağ doğranmış yeşil soğanla maydanozu katıp peynirler ezilene kadar karıştırıyorum. Karışımın üzerine 2,5 su bardağı un katıp güzel bir hamur elde edene kadar yoğuruyorum. Videomu buraya kadar izleyenlerden tarif hakkında yorumlarını bekliyorum. Videonun sağ alt köşesinden kanalıma abone olabilirsiniz. Daha sonra tezgahın üzerine unluyorum. Hamuru kızartacağım tava büyüklüğüne gelene kadar elle açıyorum. Siz merdane ile de açabilirsiniz. Yeterli büyüklüğe geldiğinde 8 parçaya bölüyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ koyup ısıttığım tavaya parçaları diziyorum. Alt tarafı iyice kızardıktan sonra diğer tarafını çeviriyorum. Otlu pişi 5 dakika kızardıktan sonra servise hazır. Deneyenlere afiyet olsun. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere.